Her <coughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler <coughs> birlikte um, <coughs> arkadaşlar bu arada <coughs> artık hasta gideyim, o yüzden özür dilerim yani. <coughs> Hediye almaya geldik. Bu arada arkadaşlar değişik bir şey oldu. Hem oyun bug'a mı girdi bilmiyorum. Hem çünkü arkadaşlar hem şöyle oldu. Hem bizim, bizim oyunumuzdaki bütün eşyalar gitti yani. Yani evimizdeki bütün eşyalar gitti. Şimdi açalım. Oha, bu ne? O arkadaşlar bayıldım. Ya çok tatlı kalpler var. Çok güzel. Ben bayıldım, bunu kesinlikle açacağım. Alalım bakalım şuna. Bakın gördüğünüz gibi bütün evimizdeki eşyalar buraya toplandı. Niye ben de bilmiyorum. Bunların hepsini alacağım. Bakın. Tadadadam. Çok güzel değil mi? İkisi de çok uyumlu duruyorlar. Söyleyemiyorum. Neyse ben e, şuradaki daki eşyaların hepsini alacağım. Yani. Arkadaşlar hızlıca gelin bakalım alalım. Bunu da paketlemek çok zor. Ben paketleyeceğim hepsini. Kesinlikle hepsini ben paketleyeceğim. Arkadaşlar zorla paketliyorlar. Sinirim bozuldu. Neyse sakin ol. Evet. Neyse ben bunu paketleyeyim. <laughs> Hı? Çocuklar bana niye öyle bakıyorsunuz? <laughs> Ya bu ya ya. Hi. Bırak lan. Seni işten attıracağım. Evet. Biz. Biz melek gibi görünüyoruz ama çok iyi planlarımız var. Şunu alayım dur. Çekil be. Çekil. Şu benim abi. Bu ne yazıyor ki? Pets'in pets yazıyor. Ne yazıyor bilmiyorum. Şuraya koy. Nereye koyayım? Hatta buraya koyayım. Atacağım ben. Atamadım. Şuraya koy. Şunları da hepsini koy koy. Baskı şeyi. Bu da ne bilmiyorum ki. Geçen. Geçsene. Geç hadi. Tamam oldu. O okey. Ben hemen geliyorum.
Aa, aduket. Dur olmadı. Aduket. Annemi öldürdüm yani. Ya öldürmedi de bayıldım. Bayıldı annem. Dur ya şu azıcık da yardım edeyim. Yazık. Bak. Şuraya. Da dur. Oha, çok güzel şeyler varmış. Ama bana etekli metekli bir şeyler lazım. Aç şunu, aç aç. İşte var mı da şu. Anne şu etekli işte gidişi de. Aa, çok güzel. Yani. Bu ne? Bunu alayım. Şu merhaba bak. Kız kıyafeti sanırım. Neyse. Ben gideyim. İyi. Gel şuraya. Çıkar şunu. Hmm. Sen de. Ta, ta, ta. Ne yaptınız bana? <laughs> Ben de daha güzel aldı. Aynen. Ay, bunun için de çok terliyorum ya. Ya tamam. Aman Allah Allah ya. Sizi velilerine şikayet ederim. Edemezsin. Hadi etti göreyim, etti göreyim. Gel şuraya. Annem bayılmıştı. Kedi. Şunlar. Allah belanı. Kaç. Bay bay arkadaşlar.